Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz diziler. Diziler, aritmetik dizi kavramını anlatmaya çalışacağız. Tanımı, ardışık terimler arasındaki fark sabit olan dizilerdir. Örneğin üçer üçer artabilir, dörder dörder artabilir ama önemli olan aradaki farkın sabit olmasıdır. Örneğin özelliklerini açıklamak için bir örneklendirelim. AN dizimiz 3n artı 1 olsun. N yerine 1 yazarsak 4 olur. Birinci terimimiz 4. 2 yazarsak 7 olur. İkinci terimimiz 7. Bu şekilde devam ediyor. 8'e kadar yazdık. Devamında sonsuza kadar. Bu dizi tabii ki diziler sonsuzdur. Özelliklerini anlatmak açısından ilk 8'ini yazmış olduk. Peki ortak farkımız ne kadar bakalım. 4, 7, o üçer üçer artıyor. Demek ortak farkımız 3R ile gösterilir ortak fark. Şimdi özelliklerimize gelelim. En önemli özelliğimiz zaten ardışık terimler arasındaki farkları sabit olan, yani artış miktarları ya da azalış miktarları eşit olan dizilerdir. Bakın hep sabit bir şekilde üçer üçer artıyor. Dörder dörder de olabilir. Ama artış miktarları sabittir aritmetik dizilerde arkadaşlar. Birinci özelliğimizde n büyük P olmak üzere n'inci terimini bulmak istediğimiz zaman P'inci terimine aradaki fark kadar ortak farkın çarpımını eklemem gerekir. Şöyle ki farz edelim ki 8. terim 25, birinci terim 4. Peki 8 ile 1 arasında kaç tane aralık vardır? Mantık olarak düşünelim. 8 ile 1 arasında sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane aralık var. Ve her biri de ortak fark da 3. O zaman 7 aralık. Bu 7'yi nasıl bulduk? 8'den 1'i çıkararak. Burada da söylemek istediği zaten o n'inci terim, p'inci terim. Çıkaracaksın ve ortak farkla çarpıp ekleyeceksin diyor. Bir örneklendirme yapalım. Hemen kafadan yapalım. Birinci terimimiz 4, 8. terimimiz 25. Arada ne kadar fark var? 7 aralık vardır. Bunu da 8'den 1'i çıkararak bulabiliriz. 7. 7 ile her aralıkta 3 olduğu için 7 kere 3 21. O halde 4'e 21 ekleyince gerçekten de 8. terimi elde ediyor olmam gerekiyor. Bir örnek daha yazalım. Mesela A7 eşittir A2 cinsinden yazayım. Diyelim ki. Şimdi 7 ile 2 arasında kaç aralık var? Bakalım ikinci terimle 7. terim arasında 1, 2, 3, 4, 5 aralık var. Ve bu 5'i nasıl buluruz? Zaten 7'den 2'yi çıkararak buluruz. 7 eksi 2 çarpı R. R'miz kaç? 3. O zaman gerçekten de bakalım A7'yi. A2'miz kaç? 7 artı 5 çarpı 3. Bu da 15 yapar. Toplarsak 15 çarpı 15 artı 7 22 yapar. Gerçekten de A7'miz 22'dir. Demek ki herhangi bir terimi diğer terim cinsinden yazmak istiyorsak farkları kadar ortak çarpanı eklememiz gerekiyor. Diğer bir özellik, baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimler eşittir. Tekrar ediyorum. Baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimler eşittir arkadaşlar. Örneğin mesela birinci ve 8. terim toplamları bakın 8 bir daha 9 yaptı. İkinci ve 7. terim toplamları yine 9 yaptı. Birbirine eşit olacaktır diyor. Bir bakalım öyle mi? Birinci ve 8. terimimiz toplarsak 29 yapıyor. İkinci ve 7. terimimiz toplarsak yine 29 yapıyor. Evet, baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin toplamları daima eşittir. Ben bunu 8'e kadar yazdım ama istediğim kadar uzatabilirim, kısaltabilirim. Kural değişmez. Dizinin herhangi bir kısmını alıp baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin toplamının eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Peki <clears throat> A2 ile A8'in toplamı A3 ile A7'nin toplamına eşit midir? Bakalım. 8, 2 daha 10, 3, 7 daha 10. Evet, eşit olmalı. Bir deneyelim. A2 ile A8 işte bu ikisi. A3 ile A7 bu ikisi. Toplayalım bakalım. 25, 7 daha 32. A2 ile A8, A3 ile A7, 22 ile 10, o da 32 yapıyor. Gerçekten de demek ki bu kuralımız bize neyi anlatıyormuş? Baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin toplamı birbirine eşittir arkadaşlar. Mesela ben şöyle bir soru sorsam size. Diyelim ki A3 artı A18 eşittir A5 artı kaçıncı terim? Şimdi şu ikisini topladığım zaman kaç yapıyor?
21 yapıyor. O zaman bu ikisinin toplamı da 21 olmalı ki birbirine eşit olsun. O zaman buraya ne yazmam gerekecek? A 16 yazmam gerekir ki toplamları yine 21 olsun. Demek ki 3. terimle 18. terim toplamı 5. terimle 16. terim toplamına eşit olacaktır. Peki. Şimdi diğer bir özelliğimizde şimdi kural şudur arkadaşlar. Herhangi bir terim kendisinden eşit uzaklıktaki terimlerin toplamına eşittir. Tekrar ediyorum. Herhangi bir terim kendisinden eşit uzaklıktaki terimlerin toplamının yarısına, yani aritmetik ortalamasına eşittir arkadaşlar. Örneğin üçüncü terim kendisinden birer uzaklıktaki 1 altı ve 1 üstü A2 ve A4. Şimdi A3'e bakalım. A3 burada. Şimdi kendisinden birer uzaklıktaki şu ikisi birer uzakta, bir altı bir üstü. İkisinin diyor ki toplamının yarısı, yani aritmetik ortalamasıdır. Bakalım öyle mi? 13 ile 7'yi topla 20, 2'ye böl 10 sağlıyor. Peki kendisinden ikişer uzaklıktaki terimlerin toplamının yarısı, yani aritmetik ortalamasıdır. Bir bakalım. Şu ikisini toplayalım. 16, 4 daha 20. 2'ye bölersek yine 10 yapar. Demek ki gerçekten de her terim kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin toplamının yarısı, yani aritmetik ortalamasıdır. Peki. Örneğin bir başka örnek. A6 A4 ile A8 gerçekten öyle mi bakalım? A4 2 altında, 8 A8 ile 2 üstündeki terim bölü 2 olacaktır. Doğrudur. Bunu şöyle de anlayabilir miyiz? Şu ikisinin toplamı 6, şunun 2 katı olması gerekiyor. Ya da bu ikisinin toplamının yarısı bana bunu veriyorsa oluyordur. Özellik sağlanıyordur. Bakalım. Topla 6 2'ye böl 3'ü veriyor. Topla 8 4 daha 12 2'ye böl 6 veriyor. Evet arkadaşlar, bu özelliğimizde de neyi anlattık?
Her terim kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin aritmetik ortalamasıdır. Peki bir diğer özelliğimiz de ilk n terim toplamı bir dizide Sn olarak gösterilir. Ardışık sayılarda da anlatmıştık. Demiştik ki son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısıdır diye zaten anlatılmıştı. Demek ki ilk n terim toplamı bir aritmetik dizide son terimde ilk terimi topluyoruz, 2'ye bölüyoruz ve terim sayısıyla çarpıyoruz arkadaşlar. Peki burada AN yerine arkadaşlar AN daha önceden de anlattık. A1 artı farkları kadar R, AN yerine A1 artı n-1 yazılırsa, n-1 R yazılırsa şurada n bölü 2'yi başta yazarsak AN yerine de eşitini yazarsak A1 bir A1 de oradan gelecek 2A1 artı n-1 çarpı R şeklinde bir formüle ulaşmış oluruz. Tabii bunu ezberlemeye de gerek yok. Direkt mantığını zaten biliyoruz. Örneklerle devam edelim. Birinci örneğimizde bir aritmetik dizide 5. terim 12, 21. terim eksi 36 ise 50. terim kaçtır demiş. Şöyle özetleyelim. 5. terim A5'tir. 12. 21. terim eşitmiş eksi 36 ve 50. terim kaçtır denmiş. Öncelikle arkadaşlar A21 ve A5'i bildiğime göre A21'i A5 cinsinden nasıl yazıyorduk? Bakın şurada anlattığımız nokta A21 A5 artı artı kaç R? Farkları kadar R diyorduk, değil mi? Yani 21 eksi 5 çarpı R diyeceğiz. Bildiklerimizi yerine yazalım. A21 eksi 36 eşittir. A5'te 12 artı 16 çarpı R. Karşıya atarsak eksi 48 yapar. Yani R eşittir. Buradan eksi 48'e 16'yı bölersem eksi 3 yapar. R'yi eksi 3 bulduk. 50. terim kaçtır diyor. Azalan bir diziymiş bu arada bu. R'si negatif çıktı. A50 Şimdi A50'yi ister buna göre ister buna göre yazabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Diyelim ki ben A5'e göre yazmak istedim. A5 artı kaç R? Farkları kadar. 50 eksi 5 çarpı R. R'miz de kaçtı? Eksi 3. O zaman A5'imizi yazalım. 12 artı 45 çarpı eksi 3. Şimdi bu 12 çarpımın sonucu eksi 135 yapar. Bu işlemin sonucu da eksi 123 olur. Demek ki 50. terimimiz eksi 123'müş. Bir aritmetik dizinin, ikinci sorumuzda bir aritmetik dizinin ilk 3 terimi 2x, x, 2x artı 4 ve 5x olarak veriliyor. Bu dizinin ortak farkı kaçtır demiş. Şimdi çeşitli şekillerde yapılabilir. Bir kere mantık olarak aritmetik dizilerde ortak fark eşittir. Yani şimdi bu birinci terim, bu ikinci terim, bu üçüncü terim. İkinci terimden birinci terimi çıkarırsam ortak farkı buluyorum. Üçüncü terimden de ikinci terimi çıkarırsam yine ortak farkı buluyorum. Onları birbirine eşitleyebilirim. Yani biz aritmetik dizilerde ortak fark her zaman eşittir. Tabii ki mesela ikinci terimden birinci terimi çıkarırsam 3, üçüncü terimden ikinci terimi çıkarırsam yine 3. Burada diyelim ki ikinci terimden birinci terimi çıkarırsam bu bana ikinci terimden birinci terimi çıkarırsam bu bana ortak farkı verecek. Aynı şekilde üçüncü terimden de ikinci terimi çıkarırsam bu yine bana ortak farkı verecektir arkadaşlar. İşlemi yapalım. X artı 4 eşittir. Şunu açtığımızı düşünelim. Eksi olur. 3x eksi 4 olacak. Buradan 2x eşittir 8 ve x eşittir 4 olur arkadaşlar. Şimdi x'i 4 bulduk. O halde birinci terimimiz 4. X yerine 4 yazarsak. İkinci terimimiz 2 kere 4, 8, 4 daha 12. Üçüncü terimimiz 4 kere 5, 20. Peki bakalım aradaki farklar hep 8. Ortak fark soruluyordu. O da zaten 8 olmuş olur arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizde aritmetik dizinin tanımı, genel özellikleri ve az sayıda örnek yapmış olduk. İkinci dersimizde aritmetik dizilerle ilgili daha bol örnek yapacağız. İyi günler diliyorum.